Evet arkadaşlar, sizinle şimdi Brawl Stars oynayacağız. Kutu açılımı. Ama kodu yedi yüz yetmişte. Kaç tane kutu biriktirdiğime bakın şimdi. Durun. Şöyle. Bakın. Bak on bir tane buradan. on bir tane buradan. Böyle. Bir, bir tane de buradan biriktirdim. Arkadaşlar bu da bu da yapmadan direkt geçiyoruz. Geçtik, üçüncü kutudan çıkmadı. Daha çok kutumuz var. altmışta çıkmadı. yirmi elmasımız oldu. Şurada bir otuz altı çıkıyor Penny. Penny beklemiyordum ama ben efsane falan istiyorum. Kutudan. Hı. Ses çıkmadı. Bir tane karakterle gitmek istemiyorum. altmış beşte de çıkmadı. Ben kutu açmayacağım şimdi. Bir tane karakter istemiyorum ben. Bu kadar da değil. kırk elmas. altmış beş çıkmadı. Mega. Tabi altı. Tabi altı. beş mi ya, yazıklar. Rosa. Ya ben iki karakter mi dedim ya? Arkadaşlar bu kadardı. Bir de post hmm. Yok, biriktireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar çok biriktirdim ya. Arkadaşlar gerçekten. Arkadaşlar çok biriktirdim. Elim ağrıdı, elim uçtu, elim. Bak size şaka demiyorum. Gerçekten elim uçtu. Biriktirmekten. Arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Bak yeni bir tane açtım. Böyle. Tamam mı? Gelin. Kutu açacağız. Ah, elim ağrıdı. Arkadaşlar bu kadar da iki karakter çıkarabildik. Bak on kaç tane kutu açtık? dokuz tane, on tane açtık. Çıkmadı. Hep, hep böyle oluyor ya. Ben efsane bekliyordum ha. Ben efsane bekliyordum. Gizemli falan, destansı falan çıkardım. Süper Ender çıktı gitti en iyisi ya. Arkadaşlar bu karakterlerden verin, tamam. Bunu ben al, çıkarmıştım önceden. Az önce çıkarmıştım. Arkadaşlar bak dört kupa kastım. Arkadaşlar ilerletmeyeceğim çünkü biriktireceğim. Arkadaşlar şimdi bak.
seksen dört biriktiririm belki. Arkadaşlar şimdi bu kadar da bu kadar. Tık. Kulübe de gelebilirsiniz. Kulübe de gelebilirsiniz. altı yüz şey. Bay bay.